İnşaat Mühendisliği bölümüyle devam edeceğiz. Muhammed hocamızdan yine bölümle ilgili genel bir bilgi alarak başlayalım.
Şimdi inşaat mühendisliği ile alakalı baktığımızda bir kalıp mesaj verecek olursak yol, su, bina, her türlü bina, işte bunlarla alakalı yapım ve denetleme aşamasını sağlayan kişidir inşaat mühendisi.
Peki puan türü nedir hocam?
Puan türüne baktığımızda MF4 puan türünden alır. MF4 puan türünden şöyle söyleyeyim, aslında mühendisliklerin birçoğu zaten MF4 puan türünden alıyorlar.
Anladım. Peki bölümün gerektirdiği, yani seçecek kişilerin gerektirdiği kişisel özellikler neler olabilir?
Ben genellikle şunu söylüyorum, İnşaat mühendisliğinde çünkü iki türlü bir çalışma vardır. Birincisi saha çalışması dediğimiz bir çalışma. Aslında üç türlü diyelim. Birincisi saha çalışması, birisi masa başı, birisi de her iki türlü çalışırlar. Yani hem sahada hem masa başında yapan kişiler vardır.
Masa başı.
Ben genellikle şunu söylüyorum, İnşaat mühendisliğinde herkesin zihninde şöyle bir şey vardır. Bunu işte erkeklerin yapması gerekir, işte ağır bir iştir diye.
Hı hı.
Ama genellikle masa başı bölümü de olduğu için ben bayanlarda da hani zihin olarak birazcık daha böyle hani sayısal noktada işte fiziğe yatkın, bir şeyler düşünebilen, yeni şeyler çıkartabilen, yani inşaat mühendisliğine baktığımızda yeni şeylerin olduğu, yeni fikirler üretebilen, farklı şekilde yönlendirebilen. Tabii bunun için ne gerekiyor? Çok farklı derecede hani yapılara bakmak, bununla alakalı fuarları incelemek ya da bununla alakalı birileriyle oturmak. Tabii ki bu da neyi geliştiriyor? Kişisel gelişim, kişinin hani bu noktayla alakalı kitapların okunması gibi hususları karşımıza çıkarıyor.
Hı hı. Peki hem saha hem de masa başı çalışma alanı var dediniz ama bunlarla ilgili biraz daha açabilir misiniz?
Evet.
Ya da çalışma koşulları ile ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Tabii ki. Aslında şöyle, çalışma koşulları ile alakalı bilgi verdiğimizde, şimdi saha çalışması dediğimiz husus birazcık daha inşaatın yapımı, inşaattaki işte atıyorum o ustalarla olan diyaloglar ya da işte o kalıpların çakılması, oranın belirli metrajları, işte yani başından sonuna kadar her türlü inşaatın içerisinde bulunan kişiye bir saha elemanı diyoruz.
Saha. Hı hı.
Bu sadece inşaat olarak düşünmeyelim. Baraj, kanalizasyon, devlet su işlerinde belki çalışabilir, her türlü alanda.
Hı hı.
Bunun masa başı iş dediğimiz zaman masa başındaki kişiler genellikle projenin yapımında işte oradaki belirli hesaplamalar var.
Hı hı.
İşte statiğinde vesairesindeki hesaplamaları yapan kişiler.
Yapan kişi.
Ve bunu sahaya ileten kişi. Yani telefonu açıp ya da sahadaki kişinin ya buraya nasıl bir şey olacaktı, projede görmüyorum dediğinde işte bilgisayar ekranından bakıp proje şu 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 şekilde devam edecek, şu gelecek, bu gelecek, şu yapılacak diyen kişi birazcık daha masa başı tarafında çalışan kişi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.